Uçaktan o kadar korkuyor ki. Herkese gidip uçak sallanacak mı diye soruyor. Bütün hosteslere. Ömür törpüsü. Olan gene bana oldu, yanımda oturuyor. Video. İki tane kadın pilotumuz varmış. Bizim de iki tane starımız var benden sonra. Ha pardon, burada da var. <laughs> Kaç dakika dedin?
iki saat yirmi dakika.
Uçuş.
Hmm.
Zaten korkmazsın iki saat yirmi dakika.
İnişte sallayacaktı. <laughs>
İnişte sallayacak demedi. Orada şaka yaptı. Kabin amiri şakasıdır o.
Ha.
Tabii öyle şeyleri yolculara yaparlar öyle. Hani minik joke. You know.
Kafamla kolumu itiyorsun.
Hediyelerin için teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum.
Biz de seni sağ ol. Bunları saklayacağım. Otelde açacağım.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Beraber çekeyim mi hepinizi sizinle?
He.
Çekmedik mi?
Yok, sen de çektim sadece.
Hadi.
Gel.
Arkadaşlar nereye yürüyeceğiz bu kadar güvenlikte? Yürüyün daha. Nerede o?
Bir şey söyleyeceğim.
Nerede ya? Bu güvenliği bir çekemedi ya. Ya.